Merhaba arkadaşlar, hepinize günaydın. Yok yok geldim. Gelmeyeceğim sandınız değil mi? Minik aksaklığımız oldu. Hiç problem değil, hemen başlayacağım. Çok zaman kaybetmeyeceğim çünkü anlatacak çok şey var. Zaten bugün hepsini bitirmem burada mümkün değil. Akşam da sizi Instagram'daki canlı yayına davet edeceğim. Saat 21'de yapmayı planlıyorum. Duyan duymayana haber versin. Akşam 21'de tutulmayı birazcık konuşacağız. Şimdi günlerden pazartesi. Bugün 30 Eylül, Eylül'ün son günü. Şimdi Eylül bitiyor. Biz Eylül'e bay bay diyoruz. Yeni bir ay geliyor. Ekim geliyor. Ekim'de tutulmalı tutulmalı geliyor. Bir tane güneş tutulmamız var 2 Ekim'de. Bir de neredeyse ay tutulması gibi böyle yüksek volümlü bir dolunayımız var. Adı tutulma değil ama tutulmaya da yakın bir etki diye söyleyebiliriz buna. Şimdi 30 Eylül gününe bakarsak, hemen böyle yayını falan kapatıp gitmeye meyledenler için şu bilgiyi vereyim öncelikle. Bugün Merkür Güneş'in kalbinde. Bunun için bir ritüel yapın lütfen. Söylediklerinize dikkat edin. Kafanızdan geçenlere dikkat edin. Gerçek olabilir. Merkür Güneş'in kalbinde. Bu gece kesinleşecek ama tüm gün etkisi olacak. Meditasyonlar için, dua için, ibadet için, ritüel için işte hani bu enerjiyi çalıştırın arkadaşlar. Hani abrakadabra konuşurken yaratıyorum. Aslında şey bu. Püf noktası bu. Merkür nedir? Merkür Güneş'e en yakın gezegendir. Tanrı Hermes'le ilişkilendirilir. Merkür dediğimizde iletişim gelir, ticaret gelir, sözleşmeler gelir, yakın arkadaşlar gelir, haberleşme, böyle hani teknolojinin, hani Kova'da işte Uranüs'te nasıl uluslararası teknolojik, hani daha uzaysal bir teknoloji söz konusuysa, daha ülkeler arası bir iletişim söz konusuysa, Merkür'de de insanlar arası, topluluklar arası iletişim. Şimdi burada güneşin ışığını güneşle aynı derecede, aynı dakikada, aynı saniyede bize iletiyor. Yani verdiğimizi alıyoruz. Her şey bir etki tepki, bir yansıma meselesi ya. Söylediğimiz bize çok hızlı geri dönebilir. Çünkü aynı hizada, biz de onunla aynı hizaya geldiğimizde buradaki enerjiyi çok aktif bir şekilde kullanabiliriz. Bu enerjiyle ne yapmak iyi gelir? Hemen biraz bundan bahsedeyim günün enerjilerine geçmeden önce. Arkadaşlar şu anda biz neredeyiz? Hani ay Başak'tayız, ay kapanış fazında. Ay artık küçülüyor. Yeni aya doğru, tutulmaya doğru giderken bu ay küçülüyor. Ay kapanırken biz bitirmemiz gereken şeylere meylederiz. Hani daha doğrusu enerji bitirmek üzerinedir. Hani ışığı söndürüyorum diyor sistem. Sen de ona göre hani yat uyu, günlük işlerini bitir, şunu bitir, bunu bitir, bak az kaldı diyor. Biz de bitmesini istediğimiz, Artık ayrılmak istediğimiz, bırakmak istediğimiz bir alışkanlıkla vedalaşma. Yani bir bitiş enerjisi olarak bir aktivasyon yapabiliriz. Terazi nedir? Terazi de burada ilişkilerdir değil mi? Hani aşktır, meşktir, ilişkidir, ilişkiler arası dengedir, uyumdur. Dengeyi kaçırdığımız yerlerle alakalı bitiş yapabiliriz. Niyetimizi öyle koyabiliriz. Şöyle oturun, düşünün. Hayatınızdan, ilişkilerinizle alakalı ya da sizin kendi hayatınızla ilgili, direkt kendinizle ilgili bazı durum, davranış, alışkanlık, bağımlılık gibi durumlar varsa bunları bitirmek üzere bir tane beyaz kağıt alıp ona yazın. Sonra bunu bir güzel kıvırın ya da üçgen yapın, saklayın. Bunları bıraktığınızda yakıp saçı yapabilirsiniz. Şimdi bunun haricinde elbette ki dua ve ibadet anlamında da çok güzel çalışır. İlla yazmalı mıyız? Merkür yazıyla da alakalı sözleşme, yazışma falan hepsi burada bu enerjiyi biraz daha aktif kullanmaya da yöneltiyor. O yüzden hem konuşun hem yazın diyorum. Sadece konuşarak ya da sadece içinizden de dua edebilirsiniz. Allah bizi her yerden duyar, onun bizi duymaya hani aracı kurmaya ihtiyacı yok. Biz ona her yoldan ulaşmaya bakacağız. Biz dileğimizi hem sözümüzle hem yazımızla bir şekilde harekete geçireceğiz ve sonra gereken adımları atacağız. Tabii böyle kolumuzu bağlayıp bir tarafta oturmayacağız. Aa, ben ritüel yaptım, işte ben enerji çalıştım, tamam artık oldu bu iş. Yani evet mucize var da mucize gerçek ama sistem böyle işlemiyor. Sistem insanın dünyadaki varlığında bir adım atmasını, harekete geçmesini bekliyor. Sen adım atarsan o da seni destekliyor. Şimdi gelelim. Gece rüyanız, uykularınız nasıldı? Merkür kuzey düğümle karşıtlık yaptı, güney düğümle kavuştu. Eski aşklarını rüyasında gören var mı? Ya da işte bitmiş bir ilişkiyi rüyasında görmüş olan var mı? Ya da rüyasında bir ilişki, işte bir aşk, bir evlilik, bir ortaklık gibi şeyler görmüş olan var mı? Yayını izledikten sonra yorumda yaparsa mutlu olurum. Ondan sonra geliyoruz günün 5.49'una, sabah 6'ya 10 kala Ay Venüs'le sekstil bir açı yapıyor. Ayın Venüs'le sekstil açısı bize sevgi ilişkilerinde, aşk ilişkilerinde daha uyumlu olduğumuz bir zaman dilimi. Hani uyanırken eşimize şöyle sarılıp onu öpüp yataktan kalkmış olabiliriz gibi bir enerjiyle güne başlama. Bazen eyvah geç kalktım, geç kaldım diye atıyoruz ya kendimizi yataktan ama bugün öyle değil. Bugün ay canım benim işte iyi ki varsın deyip bir öpücük kondurup uyanma gibi. Ya da işte yalnızsan da hani kalkıp evet güzel bir güne başlayabilirim, bugün kendimi iyi hissediyorum gibi enerjilerle güne başladık.
Sonrasında neler olmakta? Merkür Pallas'la bir sekstil açı yapıyor. Bugün ticari anlamda ya da işte mesleğinizle ilgili strateji geliştirmek üzerine, yazışmalar yapmak üzerine de gayet güzel etkilerin ya da destekleyici etkilerin, böyle güzel fikirlerin gelebileceği bir gün diyebiliriz. Bu da yine sabah saatleri aktif ama hani sabah bunu geliştirebiliriz. Sonrasında bakıyoruz Mars'la Satürn'ün üçgenine. Sabah 7.06'da gerçekleşmiş. Tabii ki bu enerjiden ben dün de bahsetmiştim. Bugün aktif oluyor, yani kesinleşiyor. Ama bunlar daha yavaş gezegenler olduğu için hani ay gibi 2,5 günde bir burcu bitirmiyor. Yani buradan geçiş süresi bir burçtan ya da bir dereceden geçiş süresi burada günler alabiliyor. Ve 5 derece dahilinde de bu etkiler bizlere tesir edebildiği için ne oluyor? Bu enerji aktif. Bugün de aktif, yarın da aktif. Tutulmada da biz yine bu enerjiyi kullanıyor, konuşuyor olacağız. Hatta buna bir de Venüs, Akrep'teki Venüs dahil olacak ve burada bir su üçgeni oluşacak. Şimdi konumuzu anlatayım. Belki vaktim kalırsa ona da değinirim. Mars-Satürn üçgeni bize der ki harekete geç, doğru yolda olabilirsin. Bir hani düşün, taşın, hani Mars'ın Güneş'e de neticede biraz uzaktan da olsa bir kare enerjisi var. Yani ego yapabiliriz. Burada yanlış kararlar da alabiliriz. Burada bir dikkat et. Hani adımın destekleniyor. Sen destek göreceksin. Yeter ki doğru düşün, iyi düşün, iyi ol, düzgün bir şekilde hareket et. Eyleme geç diyor. O yüzden burada ne yapacağız? Tabii ki de düşünüp taşınıp strateji geliştirip hani dengeleri gözetip ona göre hareket edeceğiz. Bu konuda destekleniyoruz. Bunun haricinde Ay Ceres'le üçgen yapmış. Ay Ceres üçgeni demek yine bolluk bereketle ilgili, sevgi alışverişiyle ilgili, doyurup beslemeyle ilgili kendimizi iyi hissedeceğiz demektir. Mars'ın bu arada Güneş'le karesi kendini güvende hissetmeme şeklinde de tesir edebilir. İlla çatışma, hani birisiyle çatışacağım ya da kendime güvenmeyeceğim gibi değil de güvende olmamak, hani özgüvenle ilgili değil, tamamıyla güvensiz hissetmek, güvende olmadığını düşünmek gibi endişeler de taşıtabilir bizlere. Sonrasında geliyoruz Ay-Mars sekstiline. Bu ne zaman? Bu da öğleden sonra gerçekleşiyor. Bir Ay Satürn karşıtlığımız var. Burada aradığımız desteği bulamayabiliriz. Böyle sınırlanmış, kısıtlanmış hissedebiliriz. Belki gün içindeki bazı görüşmelerimiz, bazı yapmak istediğimiz şeyler, bazı planlarımız aksayabilir, ertelenebilir. Başka bir iş çıkar, işte müdür oradan bir tane Ya şu işi de yap der, mesaiye kalırsın. Hani burada bir böyle erteleme enerjisi oluşabilir. Ama bunun hemen akabinde Ay Mars'ta ne yapıyor? Böyle tatlı, seksi bir açı yapıyor. Yani güç gerektiren, efor gerektiren, hani özellikle de bedensel ve duygusal güç gerektiren şeyler yapabilirsin diyor. Sen diyor boş ver diyor, bir şeyler ertelendiyse ertelendi diyor. Senin gücün kuvvetin yerinde, sen şimdi yaşamaya devam et diyor. Hadi diyor çık bir spor yap diyor. İşte biraz dans et diyor. Biraz bedenini harekete geçir. Duyguların da kendini şöyle bir dengelesin diyor. Bundan sonrasında gece saat yani gün dönüp 00.09 olana kadar çok net bir açımız olmuyor. Sadece akşam, gece hani ayın Vesta ile bir kavuşumu var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Vesta bizim içimizde yanan ateş. Bizi harekete geçiren, bizim kendimize adadığımız, orada bir şeyler geliştirdiğimiz konu, durum, davranışlar. Ben Instagram'da bununla alakalı bir post paylaşmıştım geçmişte. Hani dönüp Vesta nedir ya da işte internetten de aratabilirsiniz Vesta nedir, nasıl çalışır gibisinden. Hem mitolojisini anlayabilirsiniz hem de nasıl çalışıyor prensibini anlayabilirsiniz. Ben şunu söyleyeyim burada en net, en kısa tabirle. Bizim içimizde yanan ateş zaten bir ocaktır Vesta. Orada bizim kalbimiz neyi yapmak için atıyor? Şimdi duygularımız bizi bunu bulmaya yönlendiriyor. Bu gece bu yüzden de çok kıymetli. Hani ayın, pardon Merkür'ün Güneş'le kavuşumu var dedik ya gece 12'yi 10 geçe. Şimdi buraya kendi içimizdeki yanan ateşi de devreye koyup biz bir hedef manifestlersek, yani bir hedef kağıdı, bir dilek listesi gibi bir şey yaparsak, neleri bırakıp nereye gideceğiz, neyi sonlandırıp neye başlayacağız gibi hedeflerimizi belirlemek üzerine de bir çalışmayı buraya ekleyebiliriz. Bunun haricinde benim söyleyeceğim başka bir şey yok. Gün bu kadar. Bu enerjilerle biz günü kapatıyoruz. Yarın biraz dikkatli olacağımız bir gün olacak. Şimdiden uyarısını yapayım. Özellikle sabah erken saatlerde abartılı duygularla böyle kendinizi sarsılmış hissedebilirsiniz. Geç kalkmayın, sadece enerjiyi bilin de kalkın. Nasılsa biz her tür enerjiyle yaşayabiliyoruz. İnsanız, bizim yolculuğumuz bu, duyguları tanıyoruz. Şimdi su üçgeninden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü biz tutulma anı haritasını anlatırken bazı şeyleri es geçeceğiz sizlerin de sorularını alabilmek üzere. O yüzden burada şöyle küçük bir giriş yapayım. Su üçgeni dediğimiz şeyde Venüs Akrep Burcu'nda Mars Yengeç burcunda, Satürn Balık burcunda bir su üçgeni oluşturuyor. Bu gezegenlerin hepsi birbirine 120 derece yapıyor ve ortaya bir üçgen çıkıyor. Bir su elementinde olduğu için buna su üçgeni diyoruz. Burası bolluk bereket çalıştıran, derin işleri destekleyen, uzun vadede başarı getirebilen, uzun vadeli sürekli olacak işler başlatma enerjisi veriyor. Ancak şöyle de bir şey var. Dün de bahsettim ya, Satürn de sevdiği burçta değil, Mars da sevdiği burçta değil. Venüs de sevdiği burçta değil. Yani Venüs Akrep'te rahat etmiyor, Mars Yengeç'te rahat etmiyor, Satürn Balık'ta rahat etmiyor. Burada huzursuz bir enerji de var. Yani burada netleşebilmek de çok zor. O yüzden biraz böyle içimize dönüp biraz derinleşebilip oradan bir şeyleri bulmak, oradan bir şeyleri yerli yerine koymak açısından çok, yani bu büyük bir önem taşıyor. Ancak şöyle de bir şey var. Mars'la Venüs birbirlerinin evinde. Karşılıklı ağırlama diyoruz. Tam olarak hani birbirinin evi demesek de rahat ettikleri evlerde. Mars Akrebin yöneticisi, Venüs de Yengeç'te böyle yücelimde kendini rahat ettiği bir yerde. Yani hani bir ay gibi değil, aydır Yengeç'in yöneticisi ama burada hani yücelim ve yöneticilik işbirliği var orada. Yani biz burada irade gösterirsek, biz doğru seçimler yaparsak biz bu enerjiyi güzel aktive edebiliriz. Ama bu bireysel anlamda, bunu ülkesel olarak baktığımızda bu enerjiyi doğru aktive edebilmek biraz zor görünüyor. Çünkü burada güvenlik duyguları, yani ulusal güvenlik duyguları, işte sınırları koruma duyguları, karşıyı yani büyük de bir güç geliyor ya, burada bir ezici güç oluşturmak şeklinde de burası kullanılabilir. Yani işin içinde Mars var. Bir de destekleniyor Venüs'ten, Satürn'den. Ne olacak? Mars ateşle ilgili. Bombalar, çatışmalar, savaşlar. Burası böyle bir enerjiyi de barındırıyor. O yüzden diyorum biz bireysel olarak buraya bir idrak geliştirip burayı doğru kullanabiliriz. Ama bunu genel olarak toplumlar, ülkeler doğru kullanabilir mi? Ya da kullanmaları gereken neyse ya da bizim payımıza düşen hangi gerçeklikse onu yaşıyor olacağız ve göreceğiz diyorum. Ve ben burada yayınıma son vermek istiyorum. Biraz uzunca bir yayın oldu. Akşam tutulma canlı yayınında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sevgiyle kalın.